Geç kaldık, hava karardı. Hepsi senin ve annenin yüzünden.
Bana geç haber verdin yenge. Benim ne suçum var?
Nasıl? Hadi neyse boş ver. Gidelim kuyumcuya.
Aradığınız özel bir şey var mıydı?
Küpe bakacaktık.
Bunlar da Amerikan pırlantası kullanıldı. Bunlara bakabilirsiniz. Bir yılda garanti süresi var.
Bırak şu telefonu elinden. Küpelere bak.
Evet, güzeller. Alo? Bekle bir dakika.
Bunlar dört yüz rupi, şunlar da üç yüz.
Yenge, ben birazdan dönerim.
Söyle. Neden, ne oldu?
Gidip hattıma kontör yükletmem gerek. Sen devam et, ben dönerim hemen.
Biter tabii, sürekli telefondasın. Çabuk dön.
Tamam.
Tamam, bunları istemem.
Peki.
Nerede bu? Nereye gitti? Şimdi buradaydı. Sana inanamıyorum. Sen nerede bu kadar cesur oldun? Çok iyi plandı.
Ah tatlım, ne diyebilirim ki? Söz konusu seni görmek olunca her şeyi yaparım ben. Ne istersin?
Böyle afilli sözler falan, ha? Kimden öğrendin bunları?
Hediyemi istiyorum. Hadi doğum günü hediyemi ver artık.
Doğum günü mü? Hayır, yalancı. Bugün senin doğum günün değil ki. Hem ayrıca hediye istenmez.
Ee, ben önceden istiyorum işte.
Kontörü bitecek zamanı buldu. Mansi nerede? Ne alıyor kim bilir. Aa, bu kalsın lütfen.
Ne oldu hanımefendi?
Aa, ben sonra tekrar geleceğim.
Neden vazgeçtiniz?
O olamaz Kanta yengen.
Olamaz, Mami teyze.
Ajay.
Ah!
Yine ortadan kayboldu.
Aa, merhaba anne.
Neredeydin oğlum sen?
Aa, şey tören için gerekenleri almaya gelmişti.
Tören için mi?
Hadi hadi gel, hadi gel yürüyelim gel. Gel gel ben sana anlatırım gel.
Sürekli nereye kaybolup duruyorsun anlamıyorum.
Ne hal? Ne oldu sana? Kalk, kalk.
Ah! Hiçbir şey.
Hadi kalk. Ah. Ne oldu? Nasıl düştün böyle?
Önemli değil yenge.
Kontör yüklemeye gitmedin mi? Burada ne işin var?
Yenge ben eve gidiyorum.
Aa, ne oldu böyle?
Merhaba güzelim.
Merhaba nine, nasılsın?
Nasıl oldu da bugün böyle erken geldin eve?
Üzgün görünüyorsun. Ne oldu? Hadi söyle. Hı?
Nine, büyük bir hata yaptım.
Evet. Ne oldu ki? Olsun. Her sorunun bir çözümü vardır. Bir fikrim var. Güzel bir şeyler hazırla ve onlara ikram et. Mutlu olacaklardır. Ne dersin?
Güzel fikir nine. Ama onu büfeye nasıl davet edeceğim?
A, davet etmene gerek yok. Yemeği paketle bir kağıda özür dilerim yaz ve ofisine gönder. Harika olur. Ha?
Evet, bu harika bir fikir. Ama ofisinin adresini bilmiyorum ki.
Aa, akıllım benim internet var.
Tabii ya, sen bir dahisin nine, seni seviyorum. <laughs> Hayatımın en büyük sorununu hemen çözüverdin.
Evet, gerçekten çok akıllıyım. Komedyen vardı ya Çodari, ondan daha zekiyim. <laughs>
Hey, sakin ol. Abartma istersen.
Ne oldu? Ben anlayamadım. O yüzündeki ne öyle?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.